Bu yüzden savaşa katılmak yerine tamamen Berlin'den uzaklaşmak istiyor. Bunu yaparken kendisi galiba vicdanını da rahatlatmak için bir askeri tepeden tırnağa giydirecek parayı, atını, kılıcını kuşandırıp öyle orayı terk ediyor. Yani bir tane yerine bir asker bırakıyor gibi bir şey aslında. Sevgili ABC dostları, 19. yüzyıla damgasını vurmuş edebi eserleri kronolojik sırayla incelediğimiz kanalımıza hoş geldiniz. Bu serimizde Arthur Schopenhauer'un hayatıyla devam ediyoruz ve hayatını detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bu inceleme videosu da 8. videomuz. Diğer bölümlerimize kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bu bölüme başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Oğuz bunlardan diğer videoda bahsetmişti. Arthur Schopenhauer'un iki tane yıldızı vardı aslında. Bu yıldızlardan bir tanesi Platon, diğeri ise Kant. Arthur bu iki yıldız arasında gidip gelirken bir yön arayışı peşinde. Yani bir kutup yıldızı arayışı peşinde. Fakat bu iki yıldızdan birini ne tamamen reddetmek istiyor ne de birini tamamen kabul etmek istiyor. Çünkü kendi kafasında da oluşan bazı şeyler var tabii ki. Bunları ilerleyen süreçte daha ayrıntılı bir şekilde yeri geldiğinde konuşacağız. Biz şimdi 1811 yılına Göttingen'den sonra Arthur'un yeni bir macera durağı olan Berlin'e gidelim. Berlin aslında Arthur'un hayatında önemli bir yere sahip. Çünkü o zamanlarda yeni açılan Berlin Üniversitesi 2 yıllık bir üniversite ve Arthur burada okumaya karar veriyor. Burada okumaya karar vermesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi kesinlikle Fichte. Fakat o dönemin çoğu filoloğu, işte zooloğu, bilim insanı Berlin'de yaşıyor ve üniversitenin yapılanması içerisinde bulunuyor. Bu insanlar Arthur'un Berlin'i seçmesinin en büyük sebebi. Berlin sürecine başlamadan önce Arthur Weimar'a uğrayıp annesinin yanına da bir gözükmek istiyor. Annesine de gözükmek istiyor. Goethe'de bir tavsiye mektubu yazmak istiyor Arthur'a Berlin Üniversitesi'ne girerken. Fakat bu mektup zaten soğuk yazılmış bir mektuptu ve Arthur bunu çok fazla dikkate almıyor ve Weimar'a da uğramadan direkt Berlin'in yolunu tutuyor. Ve Fichte'nin derslerini dinleme isteği Berlin'e çeken en büyük şey onu. Fichte dediğimiz adamdan biraz bahsedelim. Fichte Kant'ın Kant olduğu dönemlerde yaşamış birisi ve Kant'ın Eleştirileri adlı kitabını okuduktan sonra bayağı bir etkileniyor aslında. Bu etkilerini daha sonraki süreçte kendi felsefesi üzerinde de kullanıyor. Ama ilk okuduktan sonraki süreçte hemen Kant'ın evinin yolunu tutuyor. Ve Kant tabii ki bu o dönemde Kant'ın Kant olduğu dönem diye bahsetmiştim. Yani Evine gelen sıradan bir çömez, onun bir hayranı olarak görüyor ve ona birkaç öğüt verip soğuk bir şekilde evinden onu uğurluyor. Yani Fichte burada çok fazla bir bilgi alışverişi ya da bir diyalog içerisine giremiyor Kant'la. Fakat bunun üzerine çok da pes etmeyen Fichte bir 30-40 günlük bir inzivaya çekildikten sonra bir deneme yazıyor. Ve bu denemeyi yazdıktan sonra yine direkt evine gidiyor Kant'ın ve Kant'a bu denemesini sunuyor. Kant bu denemeden o kadar etkileniyor ki onu yemeğe çağırmaktan ziyade bu denemenin matbaada basılması için aracı oluyor. Fakat Fichte ne kadar istemese de ilk olarak bu deneme anonim olarak basılıyor. Anonim olarak basılınca tabi bu o dönemde yayınlandıktan sonra bayağı bir yankılanıyor piyasada ve Kant'ın fikirlerini de savunduğu için, onun çoğu felsefi sorularına cevap aradığı için ve çoğu da cevaplandığı için Kant'ın bir eseri olarak görülüyor. Kant bu teveccühler karşısında, yani tebrik ediyorum onu, bunun kendisi olmadığını, bu bilge kişinin kendisi olmadığını, bunun Fichte olduğunu söylüyor ve o döneme kadar hiç adı sanı duyulmayan Fichte birden filozofluk yolunda kendisini buluyor. Bizim bir bahsettiğimiz Fichte o dönemlerde Berlin Üniversitesi'nin rektörü. Fichte'nin felsefesinde Kant'la uyuşan ama bir süre sonra da Kant'ın bazı fikirlerine de karşı gelen fikirleri var. Tabii konumuz Fichte olmadığı için bunlara tabii ki de girmeyeceğim. Ama ben şunu biraz bahsetmek istiyorum. Arthur bu arayışlar içerisindeyken tabii ki de kendi içerisinde, kendi kafasında geliştirdiği bazı düşünceler var. Fakat bunlara isim bulmakta bayağı bir zorlanıyor. Yani çünkü yeni girdiği bir yol ve hala bir bilgiye aç ve bir arayış içerisinde. Ki filozof dediğinde zaten ölene kadar bir arayış peşinde olmalı. Arthur da bu arayış içerisindeyken kendince denemelerini yazmaya, kendi fikirlerini, tezlerini daha da güçlendirmeye çalışırken Fichte'nin derslerine girip çıkarken biraz da artık Fichte'den yararlanamayacağını anlıyor. Yani onun fikirlerinin kendisiyle uyuşmadığını anlıyor. Hatta daha sonraları daha sert yorumlar yapıyor. Yani işte geveze, boş konuşuyor, işte zaman kaybı gibi bazı değerlendirmelerde bulunuyor. Arthur ne Fichte'yi, ne Kant'ı, ne de Platon'u kendisine bir yol olarak seçmiyor. Zaten Schopenhauer'ı Schopenhauer yapan şey de buradan başlıyor aslında. O kendisine daha iyi bir yol bulma peşinde ve kendi dünyasını tasarlamak istiyor. Yani Arthur Schopenhauer'ı Schopenhauer yapan şey kesinlikle küçük yaşlardan beri kendi dünyasını tasarlama isteği. Ve bu kendi dünyasını tasarlarken tabii ki de diğer filozofların, düşünürlerin, işte hocalarının fikirlerini alıyor. Ama bunları alırken kesinlikle hemen kabulleneyim fikrinde değil. O yüzden yani Fichte'de, işte Platon'da, Kant'ta, diğer filozoflar da hayatına girip çıkan diğer fikir sahip insanlar da onun için aslında sadece bir araç yani.
O yüzden Schopenhauer'ı Schopenhauer yapan şey aslında burada yatıyor. Schopenhauer'ın o zamanlar kafasındaki şey, yani bu iki dünya arasındaki gerçekler dünyası ile, yani fenomenler dünyası ile idealar dünyası arasındaki bu bir ikililiği aslında daha iyi bir bilince, yani tek bir şeye indirgemek istiyor. Bunların ikisini harmanlamak istiyor. Yani bu süreç tamamen istencin reddi dediğimiz Schopenhauer'un tamamen felsefesini oluşturan kısma kadar ilerleyen bölüm. Bu bölümler şu anlık tabii daha oluşum aşamasında onun kafasında. Daha öğrencilik yıllarındayız. Daha ilk tezini, ilk denemesini birazdan anlatacağım. Yani o yüzden bu süreçler böyle geçen süreçler. Hani bu üniversite yılları, Berlin Üniversitesi böyle çok güzel geçti, girdi, çıktı, hemen her şeyi kabullendi değil kesinlikle. Bu süreçler onun için zor süreç. Zor süreçler. Çünkü bunu zor yapan sebeplerden birisi de şimdi değineceğim savaş. Yani savaş ortamı o dönemde Avrupa'yı kırıp geçiriyor. Bir Napolyon etkisi var ki yani tüm edebi eserlerde de daha önce kanalımızda incelediğimiz edebi eserlerde de bunu çok fazla gördük. Schopenhauer'ın hayatına da bir Napolyon etkisi kesinlikle var. Çünkü Napolyon'un 1812'de başlattığı Rusya seferi Avrupa'da büyük bir yankı uyandırıyor. Tabii bu Berlin'i de vuruyor. Ya o dönemlerde Prusya Fransa'nın müttefiki olduğu için bu durum, yani Napolyon'un Rusya seferi gayet olumlu bir şekilde karşılanıyor. Yani kendilerinin çok da fazla bir tehdit altında olduğunu hissetmiyorlar ki zaten çok hissedecek bir yerleri de yok o dönemde. Napolyon'un bu seferi tabii yani eğitim anlamında da üniversite hayatını, sosyal hayatı çok fazla etkileyen şeyler. Yani sonuçta sen bir müttefiksin Prusya olarak Napolyon'la beraber. Yani tabii bir asker gönderme, şehirde bir hareketlilik, bunların hepsi eğitim öğretim hayatını etkileyen şeyler sonuçta. Fakat 1812'de başlayan bu Rusya seferi Napolyon için bir hezimet hepimizin bildiği üzere. Yani özellikle Rusya'nın kış şartları bu Napolyon'un taktik planını, ne bileyim askerlerin düzenini çok fazla bozan bir durum ve katı sert savunmalarla beraber Napolyon'un ordusu resmen dağılıyor. Ve bu 500 bin kişi tamamen neredeyse, yani en azından 4'te 3'ü yok oluyor. Yani bu çok büyük bir sayı ve geriye doğru kaçışlarda, yani Rusya seferinden geriye doğru kaçarken tabii çoğu kişi de Prusya üzerine, ne bileyim Avrupa'ya resmen yayılmaya başlıyor bu kalan askerler. Tabii bu süreçte şöyle bir şey var. Bu kalan askerler böyle sağlıklı bir şekilde gelmiyorlar tabii ki de ve o dönemde bir salgın hastalık meydana çıkıyor bu savaşlardan ötürü. Ve bu Berlin'i vurduğunda artık eğitim öğretim neredeyse durma noktasına geliyor. Napolyon'un düşüşünden sonra, yani başarısız olan Rusya seferinden sonra bu sefer Prusya Napolyon'a karşı bir savaş açma peşinde. Ve bunun üzerine Berlin'deki üniversitedeki öğrencilerin 3'te 2'si neredeyse orduya yazılıyor.
Yani bu Chopin için çok fazla bir etki hayatında. Çünkü kendisinin bu şeylerde, yani bu bezlerde kesinlikle böyle bir ilgisidir, savaştır, bunları yani çok fazla düşünen bir insan değil. Yani kendisini bir Prusya vatandaşı olarak bile görmüyor olabilir. Yani kendisini tamamen bir dünya vatandaşı olarak görüyor Schopenhauer. Bu süreçte yani Schopenhauer'ı etkileyen önemli şeylerden biri, ne bileyim üniversitedeki hocalarının işte sokakta gördüğünde kılıçla gezmeleri, arkadaşlarının çoğunun asker kıyafeti içinde olması Schopenhauer'ı bayağı etkileyen şeyler. Yani zaten Fichte de bu salgın hastalıklarla beraber Berlin'de hayatını kaybediyor. Yani gelen salgın hastalıkla beraber Berlin'de hayatını kaybediyor. Arthur orduya yazılmak yerine, savaşa katılmak yerine kendisine güvenli bir liman arıyor. Çünkü onun için kafasında oluşan şey kesinlikle bir savaş yüzünden ölmek değil. Yani o an o kendi kafasında düşüncelerini zaten bir çocuk benzetmesi yapıyordu. Yani her an çocuk doğabilir. Kendisine güvenli bir liman aramasının en büyük sebebi de bu. Bu yüzden savaşa katılmak yerine tamamen Berlin'den uzaklaşmak istiyor. Fakat burada ince bir nokta var. Bunu yaparken kendisi galiba vicdanını da rahatlatmak için bir askeri tamamen tepeden tırnağa giydirecek parayı, atını, kılıcını işte onu kuşandırıp öyle orayı terk ediyor. Yani bir tane yerine bir asker bırakıyor gibi bir şey aslında. Dediğim gibi Arthur artık şehirde kalmaya dayanamıyor ve Jena Üniversitesi'nin felsefe bölümü dekanına şöyle bir mektup yazıyor. Bunu okumak istiyorum. Bu yaz başında felsefe okuduğum Berlin'in savaş gürültüleri perilerimi kaçırdığında yalnızca onların bayrağına yemin ettiğim için ben de peşlerine düşüp oradan çekildim. Sırf koşulların özel bir biçimde birbirine eklenmesi sonucu her yanda yabancı olmamdan, hiçbir yerde vatandaşlık görevi yapmam gerekmediğinden değil. Daha ziyade insanlığa yumruğumla değil kafamla hizmet etmek için doğduğum ve benim vatanımın Almanya'dan daha büyük olduğu kanısı en derinlerime işlediği için. Yani aslında burada da bahsettiği gibi Arthur'un kafasında oluşan fikirler artık doğma aşamasında ve kafasında kendi yapıtı var. Bunun için de kendisini en yakın olan güvenli limana atmak zorunda. Ben 1813 yılında güncesine yazdığı şurayı okuyarak bu bölümü sonlandırmak istiyorum. Ellerimin altında ve daha ziyade ruhumda bir yapıt, bir felsefe büyüyor. Bu felsefe tek vücutta etik ve metafizik olacak. Zira bunlar şimdiye kadar insanın ruh ve bedene ayrılması gibi ayrılmıştı. Bu yapıt rahimdeki bir çocuk gibi büyüyor. Gitgide bütünleşiyor. Rahimdeki çocukta olduğu gibi neyin ilk, neyin son oluştuğunu bilmiyorum. Annenin vücudundaki çocuğun oluşumunu kavrayamaması gibi burada oturan ve arkadaşlarımın tanıdığı ben de bu yapıtın oluşumunu kavrayamıyorum. Ona bakıyor ve bir anne gibi konuşuyorum. Ben bir meyveyle kutsanmışım. Rastlantı, bu duyular dünyasının hakimi. Bırak birkaç yıl daha yaşayayım ve sükunet bulayım. Çünkü yapıtımı bir annenin çocuğunu sevdiği gibi seviyorum.
Olgunlaşıp doğduğunda kanununu bana da uygula ve ertelemenin faizlerini al. Şimdi Arthur burada bir meyveyle kutsandığı aslında felsefi fikirleri. Savaştan kaçmasının en büyük sebepleri de aslında bu. Yani kendi fikirlerini bir an önce doğurmak, kendi fikirlerini meydana getirmek istiyor. 5 yıl boyunca burada ayrıca ilk tezini de yazacak, ilk doktorasını verecek Jena Üniversitesi'nde. Bunları ilerleyen bölümlerde değineceğiz. Fakat bu süreçten sonra Arthur'un kafasında her şey oluşmaya başlıyor ve Schopenhauer'ı Schopenhauer yapan sürece tamamen girmiş oluyor. Değeri sonradan anlaşılsa da bu süreçler Arthur'u anlamak adına çok önemli. O yüzden biz bu videoları çekerken Arthur Schopenhauer felsefesini tamamıyla derinlemesine düşünmek, incelemek istiyoruz. Aşkın Metafiziği kitabını okuduk en son ve bunun değerlendirmesini çektik. Bu videoyu da inceleyip, izleyip yorumlamanızı bekliyoruz açıkçası. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.